Vehbi ilim ve ilham. Sual. Vehbi ilim Allah tarafından ilham edildiği için kesbi ilme zıt düşerse vehbi ilmi tercih ederiz demek uygun mudur? Vehbi ilim dinde senet olur mu? Cevap. Vehbi ilmi tercih ederiz demek doğru değildir. Çünkü dinde senet yalnız edille-i şer'iyedir. Bunlar kitap, sünnet, icma ve kıyastır. Akıl, ilham, rüya dinde senet olmaz. Çünkü ilhamlara ve rüyalara vehim, hayal ve şeytan karışabilir. Karışmamış olanları da tevilli, tabirli olabilir. Doğruları eğrilerinden ayırt edilemez. Evliyanın ilhamı başkalarına senet olamaz. İlham Allah tarafından kalbe gelen bilgi demektir. Ehlullah'ın ilhamlarının doğruluğu, İslamiyet bilgilerine uygun olmalarından anlaşılır. Dine sarılmayan, bid'atten sakınmayan kimsenin söyledikleri, nefsten ve şeytandan gelen bozuk fikirlerdir. İlmi ledünni ve ilham, Muhammed aleyhisselama uyanlara ihsan olunur. Bu ihsana kavuşanlar, Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifleri iyi anlar. Her sözü bunlara uygun olur. Bugün din bilgileri, ancak ehli sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenilir. İlham senet değil. Ehli sünnet alimleri buyuruyor ki ilhamla dinimizin hükümleri anlaşılamaz. Yani Allahü Teala'nın evliyanın kalplerine verdiği bilgiler helal ve haramlar için delil senet olamaz. Resulullah Efendimizin mübarek kalbine gelen ilham her Müslüman için senettir. Her Müslümanın bunlara uyması gerekir evliyanın ilhamı, İslamiyet'e uygunsa yalnız kendisine senettir. Başkalarına senet olamaz. Buhari'deki hadis-i şerifte, ilim üstattan öğrenilir buyuruldu. Marifet ise, ilhamla hasıl olur. İlim, ilhamla hasıl olmaz. İlmin kaynağı Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerdir. Mearifi ilahiye bilgileri ilhamla hasıl olur, hocadan öğrenilmez ibadetlerin yapılması ve bütün şeriat bilgileri ise üstattan öğrenmekle elde edilir. Şeriat bilgileri ilham ile hasıl olsaydı Allahü Teala'nın peygamberler ve kitaplar göndermesine lüzum olmazdı. İmam Rabbani Hazretleri buyurdu ki: Kıyas ve içtihat dinin dört temelinden birisidir. Buna uymaya emrolunduk. Evliyanın keş ve ilhamları böyle değildir. Bunlara uymaya emrolunmadık. İlham, yalnız sahibi için delildir. Başkaları için senet değildir. Evliyanın keşfinde hata etmesi, yanılması, müştehitlerin iştihatta yanılması gibidir. Kusur sayılmaz. Bundan dolayı evliyaya dil uzatılmaz. Müştehitlere uyanlara, onların mezhebinde bulunanlara da hatalı işlerde sevap verilir. Evliyanın yanlış ilhamlarına uyanlara sevap verilmez. Çünkü ilham ancak sahibi için senettir müştehitlerin sözü ise mezhebinde bulunan herkes için senettir. O halde evliyanın yanlış ilhamlarına uymak caiz değildir. Müştehitlerin hata ihtimali olan sözlerine uymaksa vaciptir. Kıl ucu kadar uygunsuzluk bulunursa, tasavvuf büyüklerinden birkaçı kendilerini hal ve sekr kaplayınca, doğru yolun alimlerinin bildirdiklerine uymayan bilgiler, Marifetler söylemişler ise de keşf yoluyla anladıklarını bildirmişlerdir. Bunun için suçlu sayılmazlar. Bunlar iştihadında yanılan müştehitler gibidir. Onlar gibi bunların yanılmalarına da bir sevap verilir. Böyle birbirine uymayan bilgilerde hep ehli sünnet alimlerinin bildirdikleri doğrudur. Çünkü bunların bilgileri peygamberlik kaynağından alınmıştır. Bu bilgiler vahiy ile bildirilmiştir. Elbette doğrudur tasavvuf büyüklerinin marifetleri ise keş ve ilhamla anlaşılmaktadır. İlhamın doğruluğu kesin değildir. İlhamın doğru olup olmadığı ehli sünnet alimlerinin bildirdiklerine uygun olup olmamasıyla anlaşılır. Kıl ucu kadar uygunsuzluk bulunursa yanlış demektir. İşin doğrusu böyledir. İşin doğrusu bilinince buna uymayan ilhamların sapıklık oldukları anlaşılır. İlim hocadan öğrenilir. Sual: İlhamın doğru olup olmadığı nasıl anlaşılır? İlim nereden öğrenilir? CEVAP İslam dini dört vesika ile bizlere gelmiştir. Bu dört vesikaya edille-i şeriyet denir. Tasavvuf büyüklerinin, yani büyük evliya zatların kalplerine gelen ilhamlar, keşifler, ahkâm-ı İslamiye için senet ve vesika olamaz ilhamların doğru olup olmadığı, İslamiyet'e uygun olup olmamalarıyla anlaşılır. Tasavvufun, vilayetin yüksek tabakalarında bulunan evliyada, ilmi olmayan, aşağı derecelerdeki Müslümanlar gibi bir müştehide tabi olmak mecburiyetindedir. Bayezid-i Bistami, Cüneydi Bağdadi, celaleddin Rumi ve muhyiddin Arabi gibi evliya, herkes gibi bir mezhebe tabi olarak yükselmişlerdir. Bugün dinimizi ehl sünnet alimlerinin kitaplarından okuyup öğreneceğiz. Din bilgileri ancak bunların kitaplarından öğrenilir. Keşifle, ilhamla ilim elde edilmez. Bunların kitaplarını okuyan hem ilim öğrenir hem de kalpleri temizlenir. İslamiyetin hükümleri ilhamla anlaşılmaz. Evliyanın ilhamı başkalarına hüccet, senet olamaz. İlhamın doğruluğu, İslamiyet bilgilerine uygun olmalarından anlaşılır. Fakat evliya olmak için İslamiyet bilgilerini öğrenmek ve bunlara uymak şarttır. Takva sahiplerine Allahü Teala ilim ihsan eder mealindeki ayeti i kerime bunu bildirmektedir. İslamiyete sarılmayan, bid'atten sakınmayan kimsenin kalbine ilham gelmez. Bunun söyledikleri nefsten ve şeytandan gelen bozuk şeylerdir. İslamiyet bilgileri rüya ile de anlaşılamaz. İslamiyete uymayan rüyanın şeytani olduğu anlaşılır. İlim ancak üstattan öğrenilir. İlmi kendi kendine kitaptan öğrenenler çok yanılır, yanlışı doğrusundan çok olur. Bugün iştihat edecek kimse yoktur. İmamı Rafi ve İmamı Nevevi ve İmamı Razi dediler ki, bugün hiç müştehit kalmadığında alimler söz birliğine varmıştır. Hülasa fetva kitabında fıkıh kitabı okumak geceleri namaz kılmaktan daha sevaptır deniyor. Çünkü farzları, haramları, ehl sünnet alimlerinden veya onların yazmış oldukları kitaplardan öğrenmek farzdır. Kendisi yapmak ve başkalarına öğretmek için fıkıh kitapları okumak, tesbih namazı kılmaktan daha sevaptır. İslam bilgileri ancak üstattan ve kitaptan öğrenilir. İslam kitaplarına ve rehbere lüzum yoktur. Bana ilham geliyor, ben direkt Allah'tan öğreniyorum diyenler yalancıdır. Müslümanları aldatmak da felakete sürüklemektedir. Din kitaplarındaki bilgiler, İslam alimleri tarafından Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden çıkarılmıştır. İbadetlerin yapılması ve bütün şeriat bilgileri, üstattan öğrenmekle elde edilir. Şeriat bilgileri, ilhamla hasıl olsaydı, Allahü Teala'nın peygamberler ve kitaplar göndermesine lüzum olmazdı. Birkaç hadis-i şerif meali şöyledir. İlim, üstattan öğrenilir. Ey insanlar! Biliniz ki, ilim alimden işiterek öğrenilir. Üç türlü baba vardır. Dünyaya getiren baba, kayın baba ve ilim öğreten baba. Bunların hayırlısı üstadıdır. İlim öğrenin. ilim öğrenmek ibadettir. Alimden ilim öğrenmek, tevçüt namazı kılmak gibidir. İlim öğrenmek isteyen ilmin kapısına gelsin. Ali ilmin kapısıdır i̇mam Ebu Yusuf'un çok sevdiği bir oğlu vardı. 15 yaşındayken ansızın vefat etti. Talebelerine defin işini size bıraktım. Ben üstadımın dersine gidiyorum. Bugünkü dersi kaçırmayayım, dedi. i̇mam Ebu Yusuf'u vefatından sonra rüyada gördüler. Cennette büyük bir köşkün karşısında duruyordu. Köşkün yüksekliği arşa varmıştı. Bu köşk kimindir, dediler. Benimdir, buyurdu. Buna nasıl kavuştun denilince, ilme ve ilim öğrenmeye ve öğretmeye olan sevgimle buyurdu.